Kaya tuzu çok önemli ve çok şifaya aracılık eden tuzdur. Kaya tuzunu şöyle yapsınlar. Evlerinde ya da iş yerlerinde kaç tane oda varsa her oda için birer cam kasede kaya tuzlu su hazırlasınlar ama kaya tuzu orijinal olmalı. Yani bildiğimiz sofra tuzu olmayacak. Kaya tuzu marketler bütün odalara yerleştirsinler. Kaya tuzu aynı zamanda radyoaktif etkileri de temizler. Yani işte bu telefonlarımızın, televizyonların yaydığı etkileri de temizliyor.
Hı hı.
Bir hafta o sular kalsın. Şunu gözlemelerini istiyorum. Eğer koydukları odadaki o kasede bir hafta sonra kaya tuzu böyle buzdağı gibi kabarıyor. İnanamıyorsunuz. Yani böyle köpürüyor, böyle yerlere falan akıyor.
Aa,
Şok oluyorlar. Eğer eriyip tuz yok olduysa olması gereken bu, sorun yok. Temizlenmiştir ya da enerji zaten iyidir.
nasıl yani, su mu taşıyor?
Köpük köpük taşıyor. Kaya tuzu bembeyaz oluyor.
Aa,
Dağ gibi o, hani buzdağı beyaz olur ya. Bir dağ oluşuyor, etrafına yayılıyor, hatta yerlere bile akabiliyor. Eğer öyle bir durum varsa bir haftanın sonunda mutlaka tekrar yenilemeleri lazım kaya tuzlu suları. Bu normal eriyip kaybolana kadar tuz, bunu gerekirse 3 hafta, 4 hafta, 5 hafta tekrar etmeliler.
bu neyi gösterir peki kaya tuzunu koydukça kabarmış olması?
Evde çok yoğun negatif enerji olduğunu gösterir.
Negatif enerji.
Evet. Yani bu kimi zaman edilen kavgaların biriktirdiği enerjiler. Kimi zaman ne bileyim içinde kendini yalnız hissediyordur, belki mutsuz hissediyordur.
Aa, ah.
Belki o evde bir yakınını kaybetmiştir ya da o acıyı orada yaşamıştır. Bunların hepsi alana